Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, giderek kendimi yaklaştırıyorum size. <laughs> Öyle biraz daha yakından görün diye giderek yaklaştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bir söz vermiştim. O sözümüzü tutacağız. Ee, aslında siz sözünüzü tutacaksınız. Öyle başlayayım başlangıçta. Şimdi kamp programımızı yaptık. Hocam T Y T'yi biz yetiştiremedik daha. Şu ocağın sonuna kadar bize zaman verin. Ocağın sonuna kadar şu T Y T işinden biz bir kurtulalım. Ondan sonra daha kafamız rahat bir şekilde A Y T matematiğe başlarız dediniz. Birçok arkadaşımız böyle dedi. Ee, ben de ocak sonunda bir haftanız daha süre var T Y T'yi bitirmeniz için veya belli başlı şeyleri halletmeniz için bir hafta daha süreniz var. bir Şubat itibariyle başlayacak yeni bir program yaptım ve gerçekten çok da rahat bir program oldu. Yani hiç sıkışık bir program değil. Hatta şöyle söyleyeyim, önceki program biraz daha sıkışık diyebilirim. Çünkü sınav tarihi açıklandı. Ben normalde sınavı yine on beş Haziran gibi falan bekliyordum. yirmi altı Haziran yaptılar. Konuları Mayıs'ın sonuna bitecekmiş gibi yaptım ama Haziran'a e, sadece e, şey sarktı. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Onlar arasında kısa bir konu. Aralara da serpiştirebilirsiniz onları. Yani çok güzel. Hatta her haftanın cumartesi pazarını size bıraktım. Çok güzel bir program oldu. Ee, çok böyle sizi yormayacak bir program. Ama şunu söyleyeyim. Ee, bunu kaçırmayın artık. Yani bu treni de kaçırırsanız A Y T matematiği artık yetiştirme şansınız olmaz. Ondan sonra şuna gidersiniz. Hocam limit çalışmasam olur mu? Hocam türev çalışmasam olur mu? Hocam işte integral çalışmasam olur mu? O çalışmasam olur mu? Bu çalışmasam olur muya gittiği zaman da bu sefer kırk sorudan yapabileceğin soru sayısı çok azalmış oluyor. Ee, hedeflerini gözden geçirmek zorunda kalıyorsun. Şimdi senden bir isteğim var. Eğer gerçekten, eğer gerçekten, bu ara eldiven de tab, şeyin, tabletin eldiveni soruyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Eğer gerçekten e, A Y T sınavına hazırlanacaksan, bütün konuları çalışmak istiyorsan çok fazla zamanın kalmadı artık. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Yani Haziran'ı sayar mısın, saymaz mısın bilmiyorum. Sayalım. beş ayın var. Tamam mı? O yüzden güzel bir şekilde başlayacaksın. Ee, çok sakin bir program oldu dediğim gibi. Şimdi şöyle bir istatistik vereyim. Bir gün önce bir anket yaptım. yedi bin üç yüz kişi oy kullanmış. Çoktan başladım A Y T'ye diyen yüzde kırklık bir grup var arkadaşlar. Başladım ama ilerleyemedim diyen yüzde otuz. Yani başında takılmış kalmış. Nerede kalmış? Fonksiyonlarda. Nerede kalmış? İkinci, o da bizde. O da bu o arkadaşlarımız da bu gruba dahil olsunlar. Tamam mı? Sonra Şubat ayı kampını bekledim diyen bir yüzde on beşlik kişi var. yedi bin kişi oy kullandıysa yüzde on olsa yedi yüz bin kişi civarında Şubat kampını beklemiş. Yani T Y T matematiği yeni yeni bitiren arkadaşlarım var.
Ee, önceki kamp programına uy, e, ne diyor? Uyamadım, bu kampla devam edeceğim diyen de yüzde onluk bir arkadaşımız var. Yani şu andaki buradaki istatistiklere göre iki bin, yani sadece bu yedi bin oy kullananların içerisinde iki bin iki bin beş yüz kişi falan bu kampla yürüyecek gibi görünüyor. Ama ilk kampta da katılım oranı başta çok yüksekti. Tökezlemeler oldu. Bırakacaksan başlama, baştan söyleyeyim. Bırakacaksan başlama. O yüzden baştan baştan kendi programını, kendi sistemini oturt. Ben çok zamanını almayacağım. Diğer dersleri, diğer sistemler ayırla. He, on ikinci sınıflar şunu söylüyorlar. Hocam okullar açılıyor. Ya arkadaşlar ben ee, yani bunu çok şey yapmak istemiyorum ama ya bu saatten sonra okullar sizin için ne kadar verimli olur? Yani devlet okullarından bahsediyorum. Kurslar açılacak. İşte kurs ne kadar verimli olur, ne yapar? Bunların hepsini siz değerlendirin. Ama benim yaptığım kamp programını e, okul çıkışlarında da uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok yoğun bir program değil. Peki hocam nasıl yapacağız? Sistemimiz aynı arkadaşlar. He, bu arada T Y T denemelerini yerleştirdim. Şöyle onlu T Y T denemelerimizi mutlaka alın. İlk denemenin çözümünü yaptık. Yeni başlayacaklar için de programa yerleştirdim. İki haftada bir başlangıçta. Ondan sonra bir hafta bir hafta gidiyor. E, kampımızın içeriğinde videolar izlenecek. P D F'ler altlarında var. Altın kitaptan size ödevler vererek ilerleteceğim. Bunları biliyorsunuz. Ben bu arada Platin kitabında, T Y T kitabımızın da çözümlerini yapmaya devam ediyorum. Elinde bu kitabı olanlar da güzel bir şekilde ortak konuları bunlardan bitirsinler. Şimdi senden söz istiyorum. Elinden gelenin en iyisini yapacağıma diye başlayacaksın. Bak, elimden gelenin en iyisini yapacağıma önce kendime, sonra hocaya, sonra anneme, babama, sonra vatanıma, milletime söz veriyorum deyip sözünü vereceksin. Artık çıkış noktası yok. Ha şunu da söyleyeyim. Ya hocam hala T Y T'm bitmedi diyorsan, arkadaşlar T Y T'de problemlerin sonuna kadar geldiyseniz başlayın artık ya. Başlayın yani T Y T hiç bitmeyecek, bitmeyecek, bitmeyecek. Tamam mı? Yani ilk on iki soruluk olan kısım üslü sayı, köklü sayı, onlardan soru çözeceksin sürekli. Problem her gün çözmeye devam edeceksin. Paragraf her gün çözmeye devam edeceksin. Ama sana üniversite sınavını, A Y T sınavının kazandıracağını unutmayacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık mı? O zaman başlıyor muyuz? bir Şubat'ta başlıyoruz. Şimdi kampı birazcık anlatayım sana. Ne varmış kampta bir gör bakalım. Evet arkadaşlar. Şurada başlıyoruz. bir Şubat'ta başlıyoruz. Tamam mı? bir Şubat'ta başlayacağız. Şöyle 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 yapayım. Ee, Mayıs, Şurada hedefimiz burada baba konuları bitiriyoruz, baba konuları. Haziran ayının ilk şurasına arkadaşlar, ilk bir haftasına şuralara kadar permütasyon, kombinasyon olasılığı yerleştiriyorum sadece. Ama aralarda o kadar boşluklarımız var ki onları aralara da atabiliriz. Ben panik yapmayın, konuları güzelce bitirin diye bu şekilde yerleştirdim. Şimdi Şubat birde başlıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk kamptaki yaptığımı yapmadım. Fonksiyon uygulamalarını fonksiyonların arkasına eklemedim. Orada bir yığılma oldu. O yığılmayı yaşamanızı istemedim. bir Şubat pazartesi günü fonksiyonların bir ve ikinci videosuyla başlayacaksınız. Yine ben size sabahları, sabahları derken bütün sabah değil, iki üç günde bir ödevlerinizi vereceğim. Pazartesi günü video bir, video iki izleyeceksiniz. Geleceksiniz. Bakın pazar gününü boş bıraktım. Tamam mı? Pazartesi günü de boş bıraktım. Yani her konudan sonra iki gün boş bıraktım ki sen istersen bunu buraya yay. Okula gidiyorum diyorsan cumartesi pazar daha fazla çalış. Bunu kendi sistemine göre oturt. Yani senden istediğim şu bir hafta içerisinde fonksiyonları bitirmek olacak. Bitti. İki gün boşluğu bıraktım. Sonra polinomları yerleştirdim. Bak polinomlardan bir, iki, üçüncü videoyu burada izleyeceksin. Hemen altın kitaptan test biri çözeceksin. Bu kadar. Elinde başka kitap varsa öbüründen de çözeceksin. Sonra öbür gün polinom dört, beş, altıyı izleyeceksin. Videolarımız kısa. Kısa oldukları için üç video koydum. Hemen iki test çözeceksin. Bakın şu dört gün içerisinde polinomları bitireceğiz. iki gün polinom boşluğum var. Burada neyim var? T Y T'yi sana çok güzel bir şekilde tekrar ettirecek. Çok güzel efsane T Y T denemelerimiz var. Şu anda piyasanın en çok beğenilen denemelerinden biri olan Miray Yayınları T Y T denememiz var. Hemen birinci denemeyi burada çözeceksin. Tamam mı? Birinci denemeyi ben yayınladım. Ee, şeyde var ama sana da ödev vereceğim. Sen de çözeceksin. Tamam mı? Bu hafta bitti. Ondan sonra şöyle indim aşağıya. Dur sen gitme. Heh. Şimdi geldik. Burada ikinci dereceden denklemlere başlayacaksınız. Bakın dört günde ikinci dereceden denklemler ve karmaşık sayıların videolarını izliyorsun. Tamam mı? iki video burada bir test. üç video burada iki test. iki video burada iki test. Tamam mı? Videoları kısa bunların bak. Öyle hocam üç video izlenir mi falan deme. Bir iki günde bitirenler oldu aranızda. Tamam mı? Şu anda kampın ilerisinde gidenler var. Burada neyim var? Bitirme günüm var. Bitirme günümde ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın burada da bitirme günlerinde şu izlediğim şöyle videoların şöyle genel bir tekrarını yapıyorum. Tekrar video izlemiyorum ama notlarımın üstünden tekrarlarımı yapıyorum. Ondan sonra bakın burada tekrar günüm var cumartesi günü. Hangi konuları? Fonksiyonları ve polinomları önceki iki haftaki yaptıklarımı tekrar ediyorum. Bakın cumartesi pazarım boş. Cumartesi pazarı sana bıraktım ha. Senin gerçekten çok ferah bir program oldu.
Sonra ne yapıyorsun? Parabole başlıyorsun. Bakın üç günde parabolün videolarını izliyorsun. Parabolü izledikten sonra parabolü bitirme gününü yapıyorsun. Ondan sonra bakın yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz şurada görünmüyor ama şurada yirmi sekiz Şubat, yirmi sekiz Şubat'ta arkadaşlar T Y T denemesinin ikincisi var. Tamam mı? İkinci T Y T denememiz var. Sonra Mart ayı başlıyor. Fonksiyon uygulamaları önce kampı başlayanlar fonksiyon uygulamalarında özellikle parabolde olduğu için yıldılar biraz. O yüzden fonksiyon uygulamalarını nereye aldım? Parabolden sonraya aldım. Bak fonksiyon uygulamalarını izliyorsun. Bir haftada fonksiyon uygulamalarını izleyip hemen fonksiyonların sınava hazır ol testlerine başlıyorsun. Burada üçüncü denememizi çözüyoruz. Bak her hafta bir konu bitireceksin. İstersen iki günde bitir, istersen üç günde bitir. Neyse uzatmıyorum. Böyle bütün hepsinin üstünden geçmeyelim. İşte Mart ayı içerisinde arkadaşlar bakın hepsinde cumartesi pazar sizde. Tekrar günlerimiz var, görüyor musun? Önceki konuları hocam nasıl tekrar edeceğim diyorsun ya. Selim Hoca düşündü, merak etme. Bak deneme dört çözümü, T Y T tekrarı. Bu arada da ne de söyledim size? Ee, çıkmış sorular üzerinden genel tekrar, buraları yerleştirmedim ama fonksiyonları genel tekrarını yaptıracağım. İşte üslü sayıların çıkmış sorular üstünden genel tekrarlarda yapacağız. Yani ben T Y T'yi nasıl tekrar edeceğim diye de düşünmeyeceksin. Bakın trigonometriyi yaya yaya arkadaşlar. üç haftada, iki buçuk haftada bitirttirdim trigonometriyi. Yaya yaya. Güzel bir şekilde anlaya anlaya gideceksin. Trigonometriden bizim yirmi altı tane videomuz varmış. Kaç günde bitiriyorsun yaklaşık? İşte yedi, on dört, on yedi günde bitiriyorsun. Yani günlük iki tane ortalamaya gelmiyor bile. Testlerini de çözüyorsun. Çatır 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 gidiyorsun. Bak çok ferah program. Bu programa uyamayan gerçekten bundan sonra A Y T'de çok büyük sıkıntılar yaşayacak söyleyeyim. Gerçekten bir daha böyle bir program bulamayabilirsin. Şubat ayının sonunda başlayacağım dersen bu sefer çok sıkışık bir programın olacak ve konuları gerçekten yetiştiremeyeceksin. Bakın Nisan'a geldim. Nisan'da bakın arkadaşlar trigonometriden sonra hatta Nisan'ın bir ikisini de boş bırakmışım. Çok boş bırakmışım burada ya. Tamam mı? Burada güzelce bir toparlamalarını yaparsın. Burada neyimiz var arkadaşlar? Dördüncü denememizin, beşinci denememizin çözümü var. Bakın bundan sonra denemelerimiz ne yapıyor? Daha ard arda geliyor. T Y T tekrarlarını da yapacağız zaten. Bakın logaritma, işte diziler, limit. Tamam mı? Bak limiti bitiriyorsun burada. Ondan sonra nereye başlıyoruz arkadaşlar? Şuradaki Nisan ayının sonunda türeve başlıyoruz. Bak türeve başladık. Ben türev videolarını atmış olacağım tabii. Sen önceden de başlayabilirsin. Bakın türev deneme. Ondan sonra türeve çalışıyorsun. Hemen burada boş günüm var. Bakın türevden sonra sana dört tane boş gün bıraktım.
Şunlarda video dinleme yok. Test çözüm sadece. Yani türevi oturta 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 yapacaksın. Türevle integral birbirlerine çok bağlı oldukları için hemen türevin arkasından integral çalışmanda hiçbir sıkıntı olmayacak. Güzel bir şekilde bir ayın içerisinde türev ve integral. Bu ay sadece türev ve integral çalıştıracağım sana. Birazcık sarkıtırsan e, Haziran ayına sarkıtabilirsin. Sınav yirmi altısında zaten bir sıkıntı olmayacak. Tamam mı? Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Durun da e, evet bitirdik. Heh. Neredeyiz? Haziran'da. Bakın Haziran'ın ilk onuna kadar, yani bunları çok da sıkıştırabiliriz. Aralara da koyabiliriz. Boş günümüz fazla. Onu beraber değerlendiririz. Buraya ne koydum? Permütasyon, kombinasyon ve olasılığı yerleştirdim arkadaşlar. Yani Haziran'ın onunda kamp programınız bitecek. İsteyen biraz daha erken bitirebilir. Ben zaten bunların çözümlerini daha önceden atmış olacağım. Önemli olan senin programlı bir şekilde bu işi götürmen. Tamam mı? Sana güveniyorum. Artık artık e, son zamanlarımız. Artık A Y T'ye gerçekten çok ağırlık vermenin zamanı geldi. Bu fırsatı kaçırma. Bu fırsatı kaçırma. Altın kitabını al. Elinde başka kitabın varsa başka kitaptan da götürebilirsin ama bizimkiler videolarla uyumlu götürdüğü için güzel bir şekilde götürüyorsun. Ve şunu söyleyeceğim. Altın kitapta zorlananlar da var. İşte geç, bugün bir arkadaşımız yazmış. Hocam on iki soruda beş tane boşum oluyor aşağı yukarı diye. Bundan mutlu olmalısın dedim. İşte videolarda başka şeyler, testlerde başka şeyler öğreneceksiniz arkadaşlar. Yani videolardakilerin aynılarını koysam ne anlamı var ki? O zaman hiç kitap çıkarmayalım. Videolarda var zaten. Kitaplarda farklı sorularda olacak. Farklı sorularda öğreneceksin. Hadi bakalım. Ben eldivenimi çıkarıyorum. Şimdi programımız hazır. Güzel bir şekilde bir Şubat'a hazır oluyorsun. bir Şubat'a hazır oluyorsun ve bu işi bitiriyoruz. Hadi kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.